Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün yeni bir yazılı sorusu videosuyla beraberiz. Ee, yazılı sorularımızın cevaplarına geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olursanız ve beğeni tuşunu likelarsanız çok sevinirim. Sevgili öğrencilerim, sorular bakın karşınızdan geçiyor. Şimdi siz videomuzu durdurarak bu soruları kendiniz önce bir cevaplayın. Şimdi birazdan e, cevapları beraber yaptığımız zaman e, tekrar videomuzu çalıştırarak e, bu cevapların doğru olup olmadığını e, tetkik edin ve kaç doğru kaç yanlışınız var, kaç puan alacaksınız bunu hesap edin arkadaşlar. Sevgili öğrencilerim, bu videolarımızı arkadaşlarınızla da paylaşın. Çünkü bilgi paylaşa paylaşa çoğalır. Böylelikle daha çok insan faydalanmış olur. Evet sevgili öğrencilerimiz, bakın sorularımız karşınızda. Bu sorularımız müfredat konularımıza göre ve ders kitabımız esas alınarak sizler için hazırlandı. Dolayısıyla bu sorularımıza iyi çalışırsanız inşallah sınavda başarılı olacaksınız. Buna inanıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş e, sorularımızın cevaplarına isterseniz e, geçelim ve bakalım sorularımızın cevapları nasıl, bunu görelim.
Soruları çözdünüz. Evet arkadaşlar, birinci soruda üç tane boşluk verilmiş ve yukarıdaki maddelerde bulunan noktalı yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Yani birinci, ikinci ve üçüncü. Arkadaşlar Bursa seçeneği getirilmelidir. on ikinci yüzyıldan sonra İspanya ve İtalya'da çeviri faaliyetleri başlamıştır arkadaşlar. on beşinci yüzyılda Rönesans başlamıştır ve arkadaşlar e, Rönesans'la birlikte İtalya felsefe, bilim ve sanatın merkezi olmuştur. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar e, Bursa seçeneğini ne yapıyoruz? E, işaretliyoruz doğru cevap olarak. Bildiğiniz üzere İspanya ve e, İtalya'da çeviri faaliyetlerinin e, başlamasıyla e, aydınlanma e, başlama e, başladı yavaş yavaş arkadaşlar ve on beşinci yüzyıldan sonra Rönesans ve Reform hareketleriyle de Avrupa'da arkadaşlar e, felsefi açıdan, bilimsel açıdan, edebi açıdan e, büyük gelişmeler e, sağlandı. Ve e, Rönesans'la birlikte de e, İtalya e, bu faaliyetlerin e, sanat, bilim, felsefe, e, kültür alanındaki faaliyetlerin merkezi haline geldi ve oradan e, diğer e, ülkelere, e, Avrupa'ya ve daha sonraki yıllarda diğer ülkelere ne yaptı bu? Yayıldı arkadaşlar. Dolayısıyla Bursa seçeneğimizi işaretliyoruz. Soru ikiye geliyoruz kıymetli öğrencilerim.
Ee, diyor ki sorumuzda yukarıdaki metinde boş bırakılan yerlere aşağıdaki felsefecilerden hangileri getirilirse doğru olur? Sırasıyla. Arkadaşlar, tüm felsefe tarihini etkileyen en önemli iki felsefeci başta Platon ve Aristoteles'tir. Dolayısıyla arkadaşlar bu boşluklara Platon ve Aristoteles adları getirilmelidir. Antik Yunan düşüncesinin hem orijinal hem de yeni yorumlarıyla tanışan Batı coğrafyası bu felsefelerde oluşan düşünceler çerçevesinde hızla gelişmiştir arkadaşlar. Platon ve Aristoteles akademileri kurulmuştur ve onların felsefeleri üzerine yoğunlaşılmıştır. E, bu durum zamanla insan aklını merkeze alan hümanizm anlayışını doğurur arkadaşlar. Demek ki <coughs> affedersiniz, Denizli seçeneğini ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. Arkadaşlar size burada bir ayrıntı bilgi vermek istiyorum. E, Platon'un İslam dünyasındaki adı Eflatun'dur. Yani bir yerde Eflatun ismi duyarsanız felsefede, özellikle İslam felsefesi, bu kimi kastetmektedir? Platon'u kastetmektedir. Arkadaşlar bu iki düşünce ve felsefe adamı arkadaşlar tüm felsefe tarihini derinden etkilemiş. Hatta görüşleri günümüze, günümüze kadar ne yapmıştır? Sürmüştür. Diğer felsefecileri de etkilemiştir. Dolayısıyla kıymetli talebelerim, Platon ve Aristoteles'i işaretliyoruz. Arkadaşlar üçüncü sorumuza geliyoruz. Maddi neden, formal neden, fail neden, ereksel neden. Evet, dört neden ilkesi var biliyorsunuz felsefede. Diyor ki yukarıda verilen dört neden görüşü aşağıdaki filozoflardan hangisine ait bir görüştür? Arkadaşlar bu da bir şema halinde kitabımızda verilmiştir biliyorsunuz. Ee, çok önemli. Bu görüş arkadaşlar dört neden görüşü Aristoteles'e ait bir e, görüştür. Çünkü Aristoteles e, dört neden görüşünde maddi nedenler, formal nedenler, fail nedenler ve ereksel nedenler olarak e, ortaya koymuştur varlığı ve varlık felsefesini. Arkadaşlar dolayısıyla e, D seçeneğini, yani Denizli seçeneğini işaretliyoruz. Zaten arkadaşlar e, geçen soruda da ifade ettik. Aristoteles felsefe alanında çok etkili ve felsefe dünyasını derinden etkileyen en önemli iki şahsiyetten biridir. Soru dörde geliyoruz. Arkadaşlar yukarıdaki metinde verilen maksimler aşağıdaki şıklarda ismi verilen hangi felsefeciye aittir? Evet arkadaşlar biliyorsunuz felsefe dersimizde konularımızdan birisi de maksimlerdi. Arkadaşlar burada bize üç tane maksim verilmiş. Hatta kitabımızda bu şema, şekil olarak da verilmiş arkadaşlar. Öyle bir davran ki davranışın ilkesi evrensel bir yasa olarak kabul edilebilsin.
İkinci maksim, kendinde ve başkalarında insanlığı bir araç olarak görecek şekilde değil de onu bir amaç edinecek şekilde davran. Üçüncü maksim, her zaman akıllı iradeni evrensel bir yasa koyucu olarak görevde bulunacağı şekilde davran. Arkadaşlar bu maksimler Immanuel Kant, Kant'a ait e, maksimlerdir. Evet, Immanuel Kant da çok önemli felsefecilerdendir biliyorsunuz. Dolayısıyla Bursa seçeneğimiz e, doğru cevap olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, Immanuel Kant. Burada isminin ilk şeyini vermemiş. Bazen I. Kant şeklinde de yazılabilir. E, dikkat edin. Immanuel Kant. Evet, bu maksimler e, buna e, aittir. Evet, kişi bu ilkelere uygun davranırsa ödeve uygun olarak davranmış olacaktır. Biliyorsunuz insanın bir ödevi vardır. Yani vazifesi vardır eski deyişle. Immanuel Kant'a göre de bu üç maksime uyarsa ödeve uygun hareket etmiş olacak. Arkadaşlar soru beşe geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi on sekizinci yüzyılda öne çıkan felsefi içerikli edebi kitaplardan biri değildir? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz felsefe edebiyatı da etkilemiştir. Hatta biz edebiyat tarihini görürken edebiyatın felsefeyle de ilişkisini görmüştük hatırlarsanız. Yani edebiyat ve felsefe birbiriyle ilişkili iki e, üründür, iki özellik, e, iki önemli derstir arkadaşlar. Evet. Şıklara bakarsak arkadaşlar Platon Devlet. Arkadaşlar bu felsefi bir eser olduğu için edebi bir eser değil ama Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli seçenekleri arkadaşlar e, felsefi e, içerikli edebi metinlerdir. Dolayısıyla e, bu şıklar doğru. Edirne seçeneği yanlıştır. Dolayısıyla biz Edirne seçeneğini işaretleyeceğiz. Tamam mı? Soru altıya geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesinin özelliklerinden biri değildir arkadaşlar? Arkadaşlar Bursa seçeneği otoritelere tam bağlılık vardır. Bu olamaz arkadaşlar. Bu daha çok skolastik felsefe döneminin bir özelliğidir arkadaşlar. Dolayısıyla e, ilgili şıkkı işaretliyoruz. Soru yediye geliyoruz arkadaşlar. John Locke İnsan Zihni Üzerine Bir Deneme adlı eserinde İnsan zihni doğuştan boş bir levha gibidir sözünü hangi felsefe akımının görüşlerini eleştirmek için arkadaşlar ortaya atmıştır, söylemiştir? Arkadaşlar Edirne seçeneği rasyonalizm felsefi akımına karşı bu görüşü, yani insan zihni doğuştan boş bir levha gibidir görüşünü ne yapmıştır? Ortaya koymuştur. Kime karşı? Rasyonalizme karşı. Yani Edirne seçeneği doğru cevap. Soru sekize geliyoruz arkadaşlar. Hegel'in T'nin Fenomenolojisi adlı eserinde geçen gerçek olan akılsal, akılsal olan gerçektir. Evet, tekrar ediyorum. Gerçek olan akılsal, akılsal olan gerçektir. Arkadaşlar sözünde aşağıdaki yargılardan hangisi anlamca daha uzaktır? Adana seçeneği arkadaşlar. Gerçek aklı oluşturur. Evet, bu yargı bu öncüldeki görüşe arkadaşlar terstir. Fakat gerçek aklın ürünüdür. Akıl dışı olanlar gerçek de olamaz. Gerçek akılla anlaşılır. Aklın dışında bir gerçeklik yoktur. Bu gerçek olan akılsal, akılsal olan gerçektir sözünü doğrulayan aynı paralelde e, görüşlerdir. Fakat gerçek aklı oluşturur diyemeyiz. Hegel'in Tinin fenomenolojisi e, görüşüne, e, eserinde belirttiği görüşüne göre bunu arkadaşlar diyemeyiz. Dolayısıyla soru yedi e, ve soru sekizi de böylelikle tamamlamış oluyoruz. dokuza geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Nikolay Hartmann'ın varlık katmanlarından biri değildir? Arkadaşlar kitabımızda önemli e, felsefecilerden biri olarak Immanuel, e, düzeltiyorum, Nikolay Hartmann'ın görüşleri e, ortaya konmuştur biliyorsunuz. E, ve e, varlık katmanları konmuş ve üzerinde çok durulmuş dikkat ettiyseniz. Arkadaşlar Immanuel, e, düzeltiyorum, Nikolay e, Hartmann, evet Kant'a gidiyor kafam. Nikolay Hartmann e, tinsel katman, ruhsal katman, organik katman ve inorganik katman görüşlerini ifade etmiş. Bu katmanlara ayırmış ama ontolojik katman diye bir katman görüşü yok. Dolayısıyla Edirne seçeneği doğru seçenek. Soru ona geliyoruz arkadaşlar. Soru onda da arkadaşlar aşağıdaki hangi akımlar üzerinden geliştirilmiştir diyor Nikolay Hartmann'ın yeni ontoloji görüşü, bir öncül paragraf verilmiş. Arkadaşlar Nikolay Hartmann'ın yeni ontoloji görüşü idealizm ve materyalizm e, akımları üzerinden geliştirilmiştir. Yani Edirne seçeneğimiz doğru cevap olarak karşımıza çıkmaktadır. O zaman soru dokuz Edirne, ontolojik katman, yanlış cevap işaretliyoruz Edirne. onuncu soruda ise doğru cevabımız gene Edirne, idealizm ve materyalizm. Evet, tekrar edersek Nikolay Hartmann'ın yeni ontoloji görüşü idealizm ve materyalizm, evet, akımları üzerinden ne yapılmıştır? Arkadaşlar e, geliştirilmiştir e, diyoruz. Arkadaşlar Edirne seçeneğimizi e, işaretliyoruz.
Evet. Ee, arkadaşlar tabii e, sizler e, biraz daha gayret etmek lazım. Tabii isimler, felsefi durumlar bunlar e, kolay şeyler değil. Biraz gayret ve çalışmak lazım. Evet, on bir. Henri Bergson. Arkadaşlar Henri Bergson e, Bilincin Dolaysız Veriler Üzerine Deneme adlı eserinde sezgiyi yöntem olarak belirlemiştir. Arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi sezginin tanımına uygundur? Deniz seçeneği gerçeğin deney ve akıl olmadan doğrudan kavranmasıdır. Evet arkadaşlar, sezgi gerçeğin deney ve akıl olmadan doğrudan kavranmasıdır. Evet, bilgi kaynağı olarak Bergson sezgiyi de ne yapar? Kabul eder. Diğerlerine karşı ve akıl ve deneyi savunan felsefecilere karşı sezgiyi de e, sezgiyi e, savunan görüşleri ifade etmiştir. Unutmayın. Bergson, Henri Bergson. on ikinci soruya geliyoruz. Evet, Marx'ın bahsedilen felsefi görüşü aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir demiş. Evet arkadaşlar, e, Marx Hegel'in öz bilincin insanı yabancılaştırdığı görüşünün izini sürer. İnsan dış dünyayı gözlemlediği sırada kendisini maddi bir parça ya da araç olarak görebilir. Bu nedenle insan kendine yabancılaşır. Arkadaşlar Marx'ın e, bahsedilen felsefi görüşü diyalektik materyalizmdir. Evet, diyalektik materyalizm yani maddecilik. Evet, diyalektik materyalizm. Bursa seçeneği doğru cevap olarak arkadaşlar karşımıza gelmektedir. on üçüncü sorumuza geliyoruz. Arkadaşlar çalışmalarında Türk dil ve düşünce yapısının dünya medeniyetine sağladığı katkıyı açıklayan, Türkiye'de yetişmiş düşünür, felsefeci aşağıdakilerden hangisidir? Evet, önemli bir felsefecimiz. Ee, belki felsefe derslerinde ismini duyarız ama arkadaşlar önemli bir düşünürümüz. Edirne seçeneği M. Türker Küyel arkadaşlar. Türk dili ve düşünce yapısını dünya medeniyetine sağladığı katkıları ne yapmıştır? Açıklayan e, eserler, görüşler ortaya koymuş bir düşünürümüzdür. M. Türker Küyel, Edirne seçeneği. Ve soru on dört. E, yukarıda tanımları verilen felsefi terimlerden hangisi aşağıdaki şıklardan birini karşılamaz? Arkadaşlar tanımlara verdiği baktığımız zaman a priori, olgu, töz, tin bunların tanımlarını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Fakat fenomen burada açıklanmamış. Dolayısıyla Denizli seçeneğini göreceğiz. Arkadaşlar felsefe dersine çalışırken muhakkak terimleri de ezberlemeniz lazım. Özellikle bu soruyu sizler için ben hazırladım. E hocam ne yapacağız? E, felsefe kitabımızın sonunda felsefi terimler var. Eğer ilgi duyuyor, duyuyorsanız kütüphanelerinizde de felsefi terimler sözlükleri bulunur. Okul kütüphanelerinizde. Oradan da bakabilirsiniz veya ansiklopedilerden veya e, bilgisayarınızdan, cep telefonunuzdan internete girerek. Dolayısıyla bu terimleri bilmenizde de fayda var. Hele önemli terimler mesela töz gibi, tin gibi, A priori e, gibi, olgu gibi e, arkadaşlar e, bu terimler, fenomen gibi bu terimler karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla on dördüncü soruda arkadaşlar Denizli seçeneği yani fenomen e, yoktur. E, tanımı verilmemiş. Ama diğer dört tane e, terimin, felsefi terimin tanımları ne yapılmış? Verilmiş arkadaşlar. Evet. Dolayısıyla on üçüncü seçenek Edirne, on dördüncü seçenek Denizli olarak karşımıza ne yaptı? Çıktı arkadaşlar. on beşinci sorumuza geliyoruz arkadaşlar ve sorularımızı yavaş yavaş bitiriyoruz. Arkadaşlar diyor ki numaralandırılmış ifadelerden Hermene, hermeneutik akımına ait olan olanlar aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Evet. Hermeneutik. Evet. Bu da bir felsefi terim, akım. <clears throat> Arkadaşlar Ceyhan seçeneği. Yani iki ve üçüncü. Yani insan ve tarih üzerine anlama ve yorumlamaya yönelik bir yöntem anlayışıdır. İnsanın ufku, ön bilmenin sağladığı ve anlamaya yöneldiği şeyin ufkuyla kaynaşır. Bu iki görüş hermeneutik akımının e, özelliklerindendir arkadaşlar. E, ona ait ifadelerdir. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir e, videomuzun, bir yazılı sorusu videomuzun, soruları ve cevapları videomuzun sonuna geldik. Ben tüm on birinci sınıf öğrencilerime, yazılıya girecek tüm on birinci sınıf öğrencilerime başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Çevrenize, arkadaşlarınıza da e, videolarımızı tavsiye ederseniz sevinirim arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.